Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süre sonra YouTube'a geri döndüm ve Grow a Garden'dayız. Şimdi Grow a Garden'da yapacak içerik aklıma hiç gelmediği için bahçe puanlama çekeceğiz. Yanımda da kesinlikle arkadaşım olmayan iki kişi var. Başlayalım. Önce size ben kendi bahçemi bir göstereceğim. Ha bir de ismim bir olaydan dolayı bir süre böyle kalacak. Şimdi benim bahçemin girişinde şöyle beanstalklar ve emberliler var. Buradan ilerleyince gene beanstalk ve emberli. Şurada Rose Delight'lar var. Oranın arkasında da Sugar Apple'lar var. Burada muzlar, pineapple'lar, pepper'lar, grape'ler, domates, prickly pear, feoja ve event meyveleri var. Burada da lilac rose'lar. Benim bahçem şimdilik bu şekilde. Şimdi diğerlerinin bahçelerini puanlayacağız. Bahçeyi puanladığımız 3 2 tane kriter olacak. Birisi bahçedeki meyvelerin değeri, ikincisi de bahçenin düzeni, güzelliği. O zaman hadi başlayalım. Konuşmayı unutmuşum video çekmemekten. Benim bahçemde siz puanlayabilirsiniz yorumlarda. Şimdi ilk... Ya bak. Dedim video çekeceğiz, hemen bahçesini düzenliyor bak. Neyse, Cihan'ın bahçesini düzenlemesini bekleyelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, Cihan bahçesini düzenleyene kadar biz de Mert'in bahçesini puanlayacağız. Şimdi başlayalım. Mert'in bahçesine buradan gidiyoruz. Bahçesinin bu tarafında High Fruit'ler var. High Fruit'lerin arkasında da şu lilaklar, Foxglove'lar, bir de Nektar Shade'ler var. Nektar Shade miydi bu? Nektarinmiş. Kim bilir ne yazdı. Kayıtta mısın? Ya neyse. Mert'in bahçesinin bu yan tarafında Easter egg'i var. Ve şurada da Moon Melon'lar var. Şimdi değer olarak iyi bir bahçe. Eski Moon Melon'dur. Easter egg'dir filan var. Burada bir traktör koymuş yolun ortasına. Yani bir şey demeyeceğim. Burada kakaolar ve Moon Mango var. Burada da ikinci Moon Mango büyüyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane Sugar Apple var. Değer olarak iyi bir bahçe. Burası zaten sayayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ember Lily dolu 3 sıra boyunca. Ember Lily'ler çok yer kaplamış. Burada domatesler var event için. Grape'ler. Bak şurada dev bir tane grape var. İyi. Dev bu beanstalk var burada bir tane. Friendship Pot. Bu ne? Prickly Pear. Bir de burada da bir Elephant Ear var. Pepper'lar ve Blood bananalar. Şimdi bahçeye genel olarak baktığımızda Moon Melonlar, Moon Mango, Easter Egg, Ember Lily, Sugar Apple filan. Bu ne? Ha bir de şurada çapalar varmış. Değer olarak 10 üzerinden 8 veririm. 2 puan da kendi Blossom yok diye kırdım. Değer olarak 10 üzerinden 8 veriyorum Mert'e. Bahçe düzeni olarak da Bahçesinde boş yer var, böyle karışık koymamış. Her şeyin bir yeri var, düzenli. Düzen olarak da gene 8 veya bak şurası biraz arkada kalmış. Kaç? 7,5 veriyorum düzen olarak da. Şimdi Cihan düzenlesin, onunkini de puanlayacağız. Tamam, Mert'inkini hallettim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda Cihan da bitirebildi. O zaman Cihan'ınkini de puanlamaya başlayalım. Şimdi bahçeye girdiğimizde böyle yanımızda kivi ağaçları var. Burada da Easter egg'ler var. Bir de Friendship Pot var. Bunlar limited olduğu için güzel. Burada event kasmak için domatesler ve pear'lar var. Bunu görmediniz. Burada dev domates var. Evet. Burada pink lilleri var. Pink lil miydi? Evet. Burada 1, 2, 3 tane sugar apple. Burada kiviler böyle sırayla dizmiş. Lamba var. Kiviler. Şimdi bahçenin bu tarafında bir tane lokuat, iki tane lokuat, kiviler var gene. Burada bir tane mint var. Bahçenin en arkasındaki dekorasyonlara bakalım. Şimdi burada iki tane tahterevalli, bir de çeşme var. Şu ortada da çeşme ve şeyler var. Meşaleler. Umarım buna meşale deniyordur. Şuraları da kapamış. Şimdi değer olarak... Neyse, bir telefon araması geldi. Orayı kesmişimdir. Değer olarak değerli şeyler çok yok. Sugar apple'lar ve easter egg'ler var. Başka değerli diyebileceğimiz bir şey yok. Belki Pink Lily de sayılır. Arkadaşlar, Mert'in şu düzenini 7'ye düşürdüm. Mert'in düzeni 7, değerleri 8. Cihan'ın da düzeni 10, değerleri 5. İkisinin de ortalaması 7,5 oluyor. Yani berabere bitti. O zaman izlediğiniz için teşekkürler.